Herkese merhaba. Emziren kadınlarda zaman zaman meme enfeksiyonları, mastitlerle karşılaşabiliyoruz. Ama asıl problem aslında belli bir yaşın üzerinde, özellikle kırk yaşın üzerinde ve emzirmeyen kadınlarda görülen enfeksiyonlar. Bu enfeksiyonlar çok dikkatle değerlendirilmesi gereken durumlardır. Çünkü meme kanseriyle çok sık karışabilmektedir. Çoğunlukla enfeksiyon nedeniyle tedavi edilebilmekte, uzun dönem antibiyotik kullanılmakta. Tabii bu kanser olduğu takdirde kanserin gidişatını da olumsuz yönde etkilemektedir. O yüzden kırk yaşın üzerinde bir kadında meme enfeksiyonuna ait belirti ve bulgular varsa mutlaka kanser açısından değerlendirilmesi gerekir. Yani mamografi, ultrason, gerekirse meme M R'ı ve biyopsi ile kanser olup olmadığı mutlaka ortaya konmalıdır.